Yeni bir işe başlıyorsunuz veya nişanlandınız. İnsanlar sizi tebrik ediyor ama sonrasında sürekli yorgun, huzursuz, dalgın ve isteksiz hissediyor olabilirsiniz. Bu durum kötü nazar, kem göz etkisi olduğunu gösterir. Özellikle ani enerji düşüşü, sık sık eşyaların kırılması gibi durumlarla birlikte ise buna özellikle dikkat çekmek istiyorum. Birçok kişi artık özel hayatını sosyal medyada paylaşıyor. Güzel bir elbise, tatil fotoğrafı ya da çocuk fotoğrafı paylaşılıyor. Ardından işler ters gitmeye başlıyor olabilir. Nazar sadece fiziksel olarak değil, dijital ortamlardan da geçer. Her bakan göz iyi niyetle bakmıyor. Kendinizi sürekli huzursuz, güvensiz, korkak hissediyorsanız, kalabalıkta bile içsel bir sıkıntı taşıyorsanız, Allah'ın en güzel isimlerinden Ya Müteali Celle Celaluhu ile tanışma zamanınız gelmiş demektir. Çünkü bu sohbet ya da bu isim sizin karşınıza tesadüfen çıkmadı. Şunu unutmayalım ki hiçbir karşılaşma ya da hiçbir uyarı insanın karşısına durduk yere çıkmaz. Allah kullarına her kelime ile, her eşya ile ve olay ile ya da bazı insanlar ile size mesaj gönderir. Kısaca dostlar, düşmanı olan, haset gören veya zarar görmekten korkan kimseler bu ismi okuyarak Allah'ın korumasına sığınmalılar. Amir, memur veya idarecilerle işi olanlar ne yapmalı? Resmi işleri olan, görüşmeler yapan veya devlet kapısında iş takibi yapan kimseler bu esmayı işten önce okuyarak kolaylık görebilir. Makamsal ve mesleki yükselme isteyenler, özel sektör ya da kamu çalışanları, Allah'ın en güzel ismi olan El Müteali Celle Celaluhu okuyan kişinin mevki ve makamını yükselten bir sır taşır. Arkadaş çevresinde ve meslekte öne çıkmak isteyenler bu esmaya sarılmalıdır. Dileği ve duası olan herkes yine Allah'ın en muhteşem ve en güçlü bu esmasına sımsıkı sarılmalı. Bu esma duaların kabulü ve